Az önce MrBeast'in tüm çikolatalarını satın aldım. Bakalım MrBeast bizi kandırıyor mu? Sıradan market çikolatasından bir farkı yok mu? En normali bu. Düz sütlü çikolata. Paketi de normal. Şöyle açıyorsun. 3, 2, 1. Yani normal sütlü çikolata gibi. Biraz daha bakayım. Normal sütlü çikolata 10 üzerinden 7. Şimdi bademlisine bakacağız. 3, 2, 1. Fena değil gibi. Bak tipi falan da aynı. Dur biraz daha bakayım. Kötü değil bence. Yani 10 üzerinden 7'si var. Sıradaki yer fıstığı ezmeli ki ben yer fıstığını bayağı bir severim. 3, 2, 1. Yer fıstığı aromalı cips gibi. 10 üzerinden 7. Açık ara en tuhafı bu çünkü pirinç patlaklı böyle kıtır bir çikolataymış. 3, 2, 1. Pirinç patlağı gibi de değil. 10 üzerinden 7. Başka kalmadı mı? Bu kadar mı? Neyse market çikolatamıza bakacağız. Mr. Beast'inkine 1000 lira vermiştim bu. Oo, ucundan az bir şey tadına bakacağım. Çikolatanın fazla zararlı. Ben bunu 10 üzerinden 7,5 veririm. Mr. Beast kaskımı pardon paramı geri ver.